Arkadaşlarımızdan duyuyorum. 7 senede falan mezun olunamıyordu yani. Öyle bir zor sınavlar dizisi vardı.
Öyle, öyle.
Koral Bey belki daha iyi bilir, bilmiyorum.
Evet, evet, ben de biliyorum. Onun için ben de Ankara Konservatuvarı'ndan mezunum.
Öyle mi?
Bilirim onun ne kadar zor olduğunu.
Kaç sene bitirdiniz?
7. Bizim 7. 7 sene. Esasında efendim onu da konuşmamız lazım ama vakit olmuyor. Çünkü neden? Şimdi daha kısaltılmış olması gerektiğini düşünüyoruz. İmkanlar ona göre. Mesela plak sahibi olmak, bir gramofon sahibi olmak bir lükstü o zaman. Bana öyle bir gramofon geldi filan, arkadaşlar aman sana gelelim bir plaklar dinleyelim. Yani şimdi o kadar çok imkanlar var ki. Teyple ders yapılabiliyor. Mesela ben kendi hayatımdan biliyorum. Mesela ha, teyp, şimdi ne yapıyoruz peki Serdar sen söyle.
Teyp bitti, teyp yok. MP3'ten.
MP3. <laughs> Şimdi hep öyle. Ben mesela Almanya'daki konserlerimde kendimi kontrolümü teypi şey yapıyordum. Teypten kendimi kontrol ediyorum. Ben o şekilde Almanya'daki konserlerimi kendi kontrolümü aldım. Şimdi diyorsun ki onu da ben bilmiyorum, senden sonra öğrenirim. O nasıl bir şey? O nasıl söylüyor bilmiyorum. MP3 nasıl bir şey?
MP3 nasıl bir şey diyor.
Ben duydum, bilmiyorum.
<laughs> Demek ki efendim o kadar çok gelişme var ki yetişemiyoruz. Biz böyle yetiştik ama faydalı olduk. Hala da faydalı olmaya çalışıyoruz. Sizleri birazcık da mutlu ediyorsak şu 2 saatte, onun için ben de mutlu olacağım. Evet, Koral Çalgan. Koral Çalgan için efendim özgeçmişini okumuyorum. Diyeceksiniz ki neden okumuyor acaba Güler Keskinkaya? Koral Çalgan için bir tanıtım programı yapılmış.
Profesyonel konuk efendim kendisi.
Evet.
Evet. Hazırlamış gelmiş.
Sizlere o programı sunmayı uygun ve olumlu buldum. Hep beraber Barkavizyon'dan şöyle dinliyoruz. Ben de konuşmuyorum, ben de rahat edeceğim.
Biz de seyredeceğiz.
Ben kurtardım.
Biz de seyredeceğiz bu durumda. Pek görünmüyor ama.
Ve müziğini de viyolada sen çalıyorsun, Koral Çalgan.
Kuşaktan kuşağa değerli müzikçiler yetiştirmiş bir aileden gelen Profesör Koral Çalgan, Mızıkayı Hümayun'un flüt sanatçısı Habib Bey'in torununun çocuğu, Mızıkayı Hümayun'un klarinet sanatçılarından Süleyman Bey'in torunu, Riyaset-i Cumhur Filarmoni Orkestrası viola sanatçılarından Turgut Çalgan'ın oğlu, viola sanatçımız eğitimci Görkem Çalgan'la kemancı Gizem Çalgan Doğanay'ın babasıdır. Müzik eğitimine babası Turgut Çalgan'la başlayan Koral Çalgan, babasının dostu ve aynı zamanda av arkadaşı olan Ulvi Cemal Erkin'le konservatuvara giriş sınavlarından kısa bir süre önce karşılaştığında heyecandan ellerini cebinden çıkarmadan konuştuğu ve babasının bu davranışını nasıl tenkit ettiğini Duyuşlar isimli kitabında anlatacaktır.
Ankara Devlet Konservatuvarı'nı Necdet Remzi Atak'ın öğrencisi olarak bitiren Çalgan, daha sonra konservatuvar ruhunu oluşturan öğrencilik yıllarının tatlı, komik ve aslında bugün için geçmişe ilişkin tarihi önem taşıyan anılarını yetiştirdiği öğrencilerine yaşadığı anki coşku ve heyecanla taşımıştır. 1962 yılında Ankara Devlet Konservatuvarı'nı bitiren Çalgan, aynı yıl Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na girmiş, 1965 yılında devlet bursuyla Almanya'ya gitmiş ve Köln Devlet Müzik Yüksekokulu'ndan Profesör Ernst Nippes'in öğrencisi olarak diploma almıştır. Almanya'da Rheinische Kammer Oda Orkestrası'nda solo viyolacı olarak çalan Çalgan, bu orkestrayla pek çok ülkede başarılı konserler vermiştir. 1968'de yurda dönen sanatçımız, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda grup şefliğine getirilmiştir. Vatani görevini tamamladıktan sonra Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası viyola sanatçısı Sumru Güner'le evlenmiş ve bu evliliğinden güzel çocukları Görkem ve Gizem dünyaya gelmiştir. Türkiye'de viyola ekolünün kurucusu diyebileceğimiz Koral Çalgan, viyola repertuarının önemli eserlerinin pek çoğunun ilk seslendirilişini yapmıştır. En önemlisi ise Necip Kazım Akses'in kendisine ithafen bestelemiş olduğu Viyola Konçertosu'dur. Gürer Aykal, Hikmet Şimşek ve Rengim Gökmen yönetiminde konçertoyu yurt içi ve dışında pek çok kez yorumlamış ve konçerto bugün viyola repertuarına girmiş değerli bir yapıttır. 70'li yılların ortalarında Türkiye'nin seçkin müzikçilerinden oluşan sayısız yurt içi ve yurt dışı konserleri vermiş ve kaliteli yorumlarıyla belleklerde yer edinen şefliğini Gürer Aykal'ın yaptığı TRT Ankara Oda Orkestrası'nda da solo viyola olarak çalmıştır. Yine 70'li yıllarda Ahmet Taner Kışlalı'nın bakan olarak görev yaptığı dönemde Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'ne vekalet eden Koral Çalgan, 1982-85 yılları arasında Cumhuriyet Gazetesi'nde haftalık müzik yazıları yazmıştır. Bu yazılar salt müzik içeren yazılar değil, dönemin sorunlarını da ifade eden bir duyarlılık ve üslupla kaleme alınmış yazılardır.
Koral Çalgan'ın bir yazar olarak üretkenliği, müzik makalelerinin yanı sıra ilk basımları yakın dostu Ahmet Say'ın sahip olduğu Müzik Ansiklopedisi Yayınları tarafından gerçekleştirilmiş, Türk klasik müzik tarihine kaynak oluşturan üç önemli kitabı da ortaya çıkarmıştır. Ulvi Cemal Erkin'i anlatan Duyuşları, Mahmut Ragıp Gazi Mihal'in bir araştırması üzerine yazmış olduğu Franz Liszt İstanbul konserleri, kuşkusuz kendi anlatımıyla dinlediğinizde daha da keyif alacağınız müzik fıkraları okuyucusuyla buluşmuştur. 1974 yılında hocalığa başladığı Ankara Devlet Konservatuvarı'nda yıllar boyunca öğrenci yetiştiren, küçük sınıflarda pedagojik ve sevecen yaklaşımlarıyla, ileri sınıflarda ise özenli giyimi, olaylara esprili yaklaşımı, dürüstlüğü, mesleğine olan saygısı ve mücadeleci tavrıyla öğrencilerinin gönüllerinde büyük küçük sevgi ve saygıyla hatırlanan bir yer edinmiştir. 1985 yılından itibaren orkestra şefliğine başlayan Koral Çalgan, gerçekleştirdiği konserlerle Türkiye klasik müzik yaşantısına farklı bir boyut katmıştır. Ahmet Say'ın müzik ansiklopedisinde tanımladığı gibi eğitimci yönüyle birlikte tutkulu bir konservatuvar kurucusu olarak da ortaya çıkmış, Eskişehir Anadolu Üniversitesi ve Bursa Uludağ Üniversitesi konservatuvarlarını çağdaş ve ulusal bir kavrayışla kurmuştur. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda hocalığını sürdürürken bir yandan kurduğu konservatuvarların bulunduğu şehirlere bir gün bile yoruldum demeden yolculuklar yapmıştır. Konservatuvarları kurmakla kalmamış, bu okulların ilk yetişen öğrencileriyle çocuk ve gençlik orkestraları kurmuş, geleceğin müzisyenleri olarak yaptıkları işin önem ve gururunu benimseten, Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu yetkin yorumcularla dinleyiciyi buluşturan, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden çok sayıda konseri yönetmiştir. Kent ve kültür birbirinden ayrılmaz iki temel unsurdur. Koral Çalgan, kent kültürünün gelişmesinde kuşkusuz rol oynamış değerli bir kültür insanıdır. İlk kuruldukları yıllarda oda orkestrası olarak konser veren toplulukların bugün düzenli konserler veren birer senfoni orkestrasına dönüşmesinde onun katkısı yadsınamaz. Koral Çalgan bu altyapının oluşmasındaki en önemli mimardır.
1998 yılında Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın kuruluşu ve kurumun oda orkestrası ve öğrenci orkestrasının oluşumundaki katkıları nedeniyle Profesör Koral Çalgan, Anadolu Üniversitesi tarafından Fahri Doktora, ayrıca uluslararası sanat müziğinin yaygınlaşması, çocuk ve gençlik orkestralarının kuruluşundaki katkıları ve konserleri dolayısıyla da 1997 yılında Roma'da Aldo Moro Sapienza Üniversitesi'nde düzenlenen bir törenle İtalya'nın Kültür ve Sanat Vakfı Foyer des Artistes Başkanı Mario Porelli tarafından diploma ve altın madalya ile ödüllendirilmiştir. Koral Çalgan, bilgi ve kültür birikimini yeni kuşaklara aktarmış, yeni müzisyenlerin yetişmesinde büyük katkılar sağlamış eşsiz bir yol gösterici. Ondan öğrencilik yıllarımızda hepimiz ilham aldık ve almaya devam ediyoruz. Müzik kurumlarımızın çağdaş bir anlayış ve kimlik kazanmasında, orkestralarımızın büyüyüp gelişmesinde, klasik müziğin Türkiye'de yaygınlaşmasında Koral Çalgan'ın emeği kuşkusuz çok büyük. Onun değerli katkılarını, insanüstü çabalarını hiçbir zaman unutmayacağız. Her daim hatırlayacağız. Bugün Türkiye'de klasik müzik tarihinden bahsediyorsak eğer, Koral Çalgan'ın adını her geçen gün daha da çok anacağız. Değerli bir hoca ve kültür insanı olarak. Teşekkürlerimizle.
Efendim şimdi tekrar baştan olarak Serdar Yalçın'dan bu sefer Gedik Tarih şeyini dinleyeceğiz. Hem orada olan sanatçılarımızın şeylerini, misafirlerimiz.
Gülay'cığım izin verirsen iki satırla bunu ben anlatayım. Çünkü bu şeye hayır, benim için yeterli de biraz benimkisi uzadı.
Oh, tabii bilmiyordum, sen bunu kafi buldun zannettim. Peki. Peki canım. Peki canım. Olsun, rica ederim.
Bu 28 Nisan'da Ankara'da Benim son kullanma tarihim gelmişti. O tarihte emekli oldum. Bunu öğrencilerim hazırlamış. Öğrencilerim, eski öğrencilerim yapmışlar.
Ne güzel ama, ne güzel.
Yani iki tane öğrencime doçentlik cübbesini giydirmek gibi böyle bir onura sahibim. Bu çok kıvanç duydum bir olay.
Ne kadar güzel.
Bunu öğrencim hazırlamış. Sonradan da duydum ki bu programda Güler pek fazla konuşturmuyor dediler. Hazır bir şeyle gelirsen emrivaki yapmış olursun. Onun üzerine <laughs>
Ama ben böyle miyim? Allah aşkına. Hayır, olur mu? Hayır. Hayır, hayır.
Onun için vaktinizi aldım, kusura bakmayın.
Hayır ama çok tatlı oldu. Çok beğendim bunu. Şimdi Koral, şimdi senin o fıkralarından da dinleyeceğiz yani. Onu bırakmıyorum seni. Fıkraları yazıyorsun, biz onlardan mahrumuz. Çünkü biliyorsun 4. 5. baskısı oldu. Ben bulamadım şahsen. Çok güzelmiş.
7. baskı.
Kaçı?
7. baskı.
Ben bulamadım. Onun için onlardan parçalar alacağım şimdi senden. Ondan sonra şimdi ikinci kısımda geçiyorum şeye. Şimdi Serdar Yalçın'ın Lirik Tarih Şovu, o çok güzel bir şey. Hem müzik yönetmenliğini hem orkestra şefliğini yaptı ve çok büyük bir şey oldu. Etki oldu. Hatta resimler o gösterilirken birinci kısmında Serdar'ın en sonunda bilmem dikkatinizi çekti mi? Clinton eşi ve kızı vardı. Habitat'a gelmişlerdi. Hatta o deprem zamanında biliyorsunuz bir çocuğu sevdi falan şöyle bir şeyi vardı. Gazetelerde çıktı. Televizyonlarda gördük. Orada da Serdar'ı alkışladılar ve bizim için bu şey müzik Amerika'da da çok tabii büyük bir reklamımız oldu. Bir başkan tarafından takdir edilmek, bir tanıdılar. Çünkü Türkiye'yi hakikaten bu yönde bilmiyorlar efendim. Sanat yönünde bilmiyorlar. O bakımdan çünkü ben de bunları yaşadım. Yani Almanya'da, İtalya'da yani sizde opera var mı? Biz böyle onlar için güzel şeyler yaptığımız zaman, iyi çaldığımız zaman, iyi söylediğimiz zaman anlayamıyorlar. Siz hala bizi gene o şeyli, çarşaflı gibi, öyle şeyli gibi görüyorlar. Nasıl olur sizde opera var mı? Siz nasıl, siz nerede gördünüz? Amerika'da mı tahsil ettiniz diyorlar mesela bana. Hayır diyorum. Ya işte bunun Serdar'ın bize yaptığı çok büyük bir iyiliktir bu. Bu çok güzel bir şey. Şimdi orada siz dinlerken hem sohbet edeceğiz. Bunun nasıl yapıldığını da ben kendisine soracağım tabii, anlatacak bize. Ben onun içinden tabii uzun bu. Ben o böyle bir buket gibi görüyorum bir müzik tarihimizin şeyini. O kadar güzel yapılmış ki, o kadar güzel derlemiş ki Serdar bunu. Onun içinden ben birkaç parçayı, çünkü vaktimizin nispetinde yapıyoruz bunu biliyorsunuz. Onu size şimdi göstereceğiz. Sen de bize bu yaratıcılığı anlatacaksın, göstereceğim onları dinlerken. Tamam mı? Bunun üzerine konuşacağız yani.
Onu dinlerken mi anlatayım?
Tabii konuşacağız.
Dinleyecekler mi, beni mi dinleyecekler?
Evet. İkisini de başka çaremiz yok, başka çaremiz yok. Başka imkanlar
Evet, lirik tarih gösterisi müzikle Türklerin tarihini anlatmaya çalışan bir gösteridir. Eklektik bir yapıdır. Bu eklektizm değişik türlerin anlattıkları şeylere göre ard arda bağlanmasından oluşuyor.
Ama çok güzel bağlamış. Çok.
İlk çağlardan başlamak gerekiyordu. İlkel müzik adına da bunu seçtik. <laughs>
Bütün yaptığımız ilk çağlardan gidiyoruz. Bizdeki bütün müziklerden alıyoruz. Bunu komple gösterilmesi lazım her yerde. Avrupa'da, Türkiye'nin bütün şehirlerinde. Biz kendi müziğimizi de tanımıyoruz efendim. Bilhassa Avrupa'da çok dolaştırıyorlar. Biz yalnızca Türkiye'ye sınırlıyız. Ben şöyle düşünüyorum Serkan. Şimdi yeni Kültür Bakanımıza bunu şey yapıp diyorum ki bunu çok daha iyi şartlarda gösterilmeli. Ne diyorsun Turan?
Tabii.
Yani çünkü bizi tanıtıyor. Bizim müzik yapımızı gösteriyor. Bizim ne durumda olduğumuzu gösteriyor Serkan.
Efendim bunda da hikayelerimiz çok da şimdiye kadar anlatılmış bilmiyorum. Dolaşacaktı zaten.
Ve bana
Dünya turnesi İş Bankası sponsorluğunda ayarlandı.
ne oldu sonra?
Fakat o zamanlar Güzel Sanatlar Genel Müdürü olan ve Kültür Bakanlığı'nda çalışan bazı kişiler açıkçası nerede bizim payımız dediler ve Yekta Kara görevden alındı. Hakkında mahkemelerde hala süren dosyalar şey yapıyor. Yani bizim memlekette iyi bir şey yapmak zor.
Üzüldüm, ben bunu ilk defa duyuyorum efendim. Ama bu demek değildir ki devam edemez. Olabilir. Çok büyük çalışma çünkü bu. Bunun içinde belli bir şeyler de lazım yani. Yani çizgisini göstermek gerekiyor. Keşke burada bile bunu bütünü yapabilsek şeyde. Caddebostan Kültür Merkezi'nde Barbarossa Başkanı da
Bir gün sırf bu lirik gösteriyi ayarlayamaz mısınız böyle bir şey?
Ben düşünüyorum, diyorum. Sayın İnan Bey burada.
Belki İnal Bey yapar.
Ben diyorum ki bunun Keşke burada oynatabilsek var mı ama ne kadar güzel olur. Evet. Değil mi Ünal Bey? Ünal Bey.
Süreyya Operası'nda.
Süreyya'da yapalım. Süreyya'da yapalım, ne güzel olur.
Ne kadar güzel olur.
Süreyya da açıldı biliyorsunuz. O kadar güzel, Serdar bunları o kadar güzel bağlamış ki ben tabii bunları kopardım. Mecburum çünkü 10-15 dakikalık şeyler için üç değerli arkadaşımın şeylerini gösterebilmek mümkün değil. O kadar güzel şeyler var ki üç değerli arkadaşımda da. Hangi birisini göstereyim? Fakat şu tabii şu anda Serdar.
Ya bu gösteri içinde memleketimizin Çingene müziğinden Mehter müziğine, Türk sanat müziğinden pop müziğine hepsine örnekler vardı.
Hepsi var.
Eklektik bir yapı olduğu için örneğin Habitat'ta aynı gösterinin içinde İbrahim Tatlıses, Sezen Aksu, yani ülkemizi anlatan popüler olmuş yönler de vardı.
Hepsi var.
Bir tangocu bayan vardı, çok meşhur, adını unuttum şimdi. Nurhan Damcıoğlu vardı. Yani
Tantucu.
değişik ülkemizde hangi müzik varsa bir şekilde onları birbirlerine ekleyerek
Bekleşte Mevlana şeyi bile vardı.
tabii.
Hepsi var yani yok, yok yok. Hepsi var ama o kadar güzel bağlanmış ki birbirine. Çok büyük zevk alınıyor.
Yani aynı gösteriyi Expo fuarlarında Polonya'da ve Almanya'da Dışişleri Bakanlığı tarafından sponsor edilerek gerçekleştirdik.
Yapıyorsun. Yapıldı.
Her seslendirildiği yerde de çok büyük etkiler aldı, çok olumlu etkiler aldı. Tabii ki böyle olduğu için taklitleri de çok yapıldı. <laughs> Taklitleri de çok yapıldı ama hiçbir taklit esasını anlamadığı için aynısını beceremedi. Ya tabii burada gördüğünüz sadece orkestra. Ben olduğum için orkestra bölümleri <laughs> seçmişler.
Ben tabii Serdar'ın orkestrasıyla olan yerleri almaya çalıştım.
Ama benden sonra bağlanan...
Ben o.
Ben onu söylüyorum şimdi, müsaade ederseniz.
<laughs> Ediyorum. <laughs> Ediyorum.
Ben aynı şeyi söylemeyelim yani. <laughs> Ya buradan mesela Balıkhane'nin grubuna bağlanıyordu Köçekçe'den, aynı ritme devam ediyordu. İlk Karve'den sonra Mehter'e bağlanıyordu. Aynı ritimle giriyorlar falan. Yani bu bağlantılar tabii insanların çok etkili oluyordu. Bush'un Topkapı Sarayı'na geldiğinde Mehter takımı iki yan kapıdan girmişti. Bütün işte o zaman İtalyan ve <laughs> korkulardan sonra baktılar hoş bir şey neyse falan diye.
Korkmuşlar mı?
Yani Amerika'nın tüm cumhurbaşkanlarıyla karşılaştım bu esnasında galiba. <laughs> Çok önemli şimdi. Tabii onlar çocuk falan seviyorlar. Olay oluyor. Siz binlerce çocuk yetiştiriyorsunuz. <laughs> Adnan Saygun'un Yunus Emre Oratoryosu bilirsiniz. Sadece bir bölüm almıştık. Adnan Saygun bu opera, bu sahne oratoryosu ne diyeceğim artık, sayesinde Rusya'da son 10 yılın en büyük besteciler arasında seçilmiştir. Ki bunların içinde Prokofiev, Shostakovich falan da vardı. Yazıldığı tarihten 2 sene sonra duyduğum kadarıyla Fransız radyosunda her hafta bir kere yayınlanıyordu bu. Ve bunun sayesinde köylülerden Adnan Bey'e kilolarca un, peynir kapısına geliyormuş anlatır.
Evet. Değil mi?
Bizde senede bir olursa belki.
Bağlantıları kesmişler.
Mecbur oldum, kopardım diyorum çiçekler yani ondan sonra tekrar bir tane alıyorum. Karagöz'ü koydum ki bakın bu bile var diye efendim sizlere.
Bu da Çeşmebaşı, Ferit Düz'ün Çeşmebaşı suite'inden bir bölümdür.
Çok uzun bir çalışmadır Değil mi Serdar? Epey uzun sürdü herhalde çalışma.
Bunu ilk gerçekleştirirken zorluk çektik. Fakat sonrasında tabii bu aslında özel bir iş.
Tabii.
Özel bir iş olduğu için de hangi yani bizden istenilen şeye göre bir teknik yapıp başka eserleri yan yana getirmeyi uygun kılıyor. Onları da gene armonik, melodik bir takım şeylerle yan yana getirebiliyorsunuz ama her gösteri farklı eserlerden oluştu neredeyse. Hiçbir gösteri birbirinin aynısı değildir.
Olamaz.
Olamadı değil, gerek de yok.
Olamaz.
Yani
Tabii. Gerek yok.
mesela Efes'te dini bir konferans veriliyordu. Gene Dışişleri Bakanlığı tüm din gruplarını oraya çağırmıştı. Orada da dine yönelik bir program yaptık. Yani işte Yunus Emre'ydi, Verdi Requiem'di. Yani bunlar arda arda konularak böyle bir şey oluşturuldu.
Evet.
Evet.
Evet Serdar.
Dördüncü konuk dedik tarih.
Evet Serdar.
<laughs>
<laughs> Serdar, hakikaten çok güzel bir çalışma. Teşekkür ederim. Şimdi Canan Gürmel'e geliyoruz. Efendim Canan da bize Haydn değil mi? O piyano konçertosu o şey de gerçekleşti değil mi?
Belgrad'da.
Belgrad'da. Onu dinliyoruz. Ve tabii senin oradaki şeylerini, intibalarını istiyoruz. Başka neler varsa onları da dinliyoruz senden.
Bu kim?
Orkestra.
Piyanist.
Orkestra şefimiz.
Orkestra şefi.
Evet, orkestra şefim bayan.
<laughs>